Yahfazke. Allah'ı koru ki insan Allah'ı nasıl korur? Haşa, Allah'ın birinin korumasına ihtiyacı yoktur. İnsan haram helal gözetirse Allah'ı korumuş olur. Ehfazillâhe yahfazke. Allah'ın haram ve helallerini koru ki Allah da seni korusun. Ehfazillâhe tecidhu tucahet. Başın sıkıştı, nimetteyken, bolluktayken Allah'ı hatırla ki sen başın sıkıştığında da Allah seni hatırlasın. Yani sana yardım etsin. İnsanlar genelde bolluk içerisindeyken ne yaparlar? Azgınlaşırlar. O zaman aslında yardımı kaybederler. Hangi yardımı kaybederler? Başları sıkıştığındaki yardımı kaybederler. Bakın münafıkların Uhud savaşına çıkmamasının sebebi Allah uzun uzadıya anlatırken orada ne diyor? Allah onların ayağını niye kaydırdı diyor? Elleriyle kazandıklarından dolayı. Dün elleriyle kazandıklarından dolayı. Nimet içerisindeyken Allah onlara afiyet vermişken işledikleri haramlar ve şirkler sebebiyle Allah musibet anında ayaklarını kaydırdı onların subhanahu ve teala. Nice insanlar görmüşsünüzdür, ayakları hidayet yolundan kayıp gidip mürtet pis bir kafir olarak ölmüştür. Örnek mi istiyorsunuz? Siyer'de vahiy yazan katipler mürtet olup Mekke'ye sığınmışlardır. Mekkeli müşriklere sığınmış ve müşrik olarak ölmüşlerdir. Vahiy yazmış bu adamlar Resulullah'ın yanında aleyhissalatü vesselam. Böyle insanlar çıkmış Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında. Aleyhissalatü vesselam onların öldürülmesini fetvasını vermişti ve öldürülmüştü o zaman. Ama burada ibretlik olan nokta neresidir? Vahiy yazmak gibi büyük bir ameli yapan adam bile kafir olabiliyor. Öyleyse bugün burada ben ve sizler ve istediği kadar sakal sahibi olsun, istediği kadar ilim sahibi olsun, istediği kadar görüntüsü Müslümana benzesin, istediği kadar inancının düzgün olduğunu iddia etsin, nice insanlar vardır ki bu dine sahip çıkmadıkları için Allah Azze ve Celle de onlardan almıştır. Böyle bir akıbetten Allah Subhanahu ve Teala'ya sığınırız. Allah'tan afiyet dileriz Subhanahu ve Teala. Allah bizi İslam nimeti üzere sebat ettirsin. Selefin dediği gibi şaşılacak şey helak olanın niye helak olduğu değil, kurtulanın nasıl kurtulduğudur. Yani herkes zaten helak olur. Helak olmak çok kolay. Asıl şaşılacak şey kurtulanın nasıl kurtulduğudur. Az önceki ayetin manasına dikkat ederseniz Allah peygamberine demişti, biz seni sebat ettirmesek az kalsın onlara meyledecektin. Yani sebat nereden? Allah'tan. Subhanahu ve Teala. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik diye dua eden bizim peygamberimizdir. Aleyhisselatü vesselam. Ey kalpleri evirip çeviren Allah, benim kalbimi senin dininde sabit kıl. Müslümanı düşen Allah subhanahu wa ta'ala'dan sürekli ama sürekli ne talep etmesidir? Sebat talep etmesidir. Her gün yılmadan, bıkmadan, usanmadan Ya Rabbi senden temennim beni Müslüman öldürmendir. Yusuf aleyhisselam وَتَوَفَّنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَأَلْحِقْنَا بِالصَّالِحِينَ. Allah'ım bizi salihler arasına kat ve bizi Müslüman öldür diyor Yusuf aleyhisselam.
Ya Allah'ın peygamberi zaten Müslüman, zaten şirkten korunmuş. Niye bilerek bunu zikrediyor? Diyor ki Allah Azze ve Celle ayette, Yakup'un ölümü, lemme hadara Yakub el mevt, ölüm Yakup'a hazır geldiği zaman Yakup dedi ki اِذْ قَالَ لِبَنِيهِ, çocuklarına dedi ki Yakup aleyhisselam, Ya buneyye innallaha astafa lekumud dine fela temutunne illa ve entum muslimun. Allah size din olarak İslam'ı seçti, ancak Müslüman olarak ölün. Yani mesele Müslüman olmak değil, Müslüman ölmektir. Allah nice topluluklara İslam'ı öğretir ki ayette diyor ki Allah bir kavme burhanı, delilleri ve hücceti beyan etmeden onları saptıracak değildir diyor. Allah böyle bir şey yapmaz. Allah Azze ve Celle verir, önce hidayeti tattırır, ilmi imanı tattırır, sonra sahip çıkmayan insanların her birinden bunu alır. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Ey iman edenler, kim dininizden dönerse aranızdan, hitap bize, Allah öyle bir kavim getirir ki sizin yerinize, onlar Allah'ı severler, Allah da onları sever. Yücahidune fi sebilillah, Allah yolunda cihad ederler. Bil lisan, bil yed ve bil kalp. Kalple, dille ve elle Allah yolunda cihad ederler. Ve ve la yekafune levmete laim. Kınacının da kınamasından korkmazlar. Bu tehdit bizim içindir. Bugün biz ilim ve hidayet iddiasında isek, iyi bilelim ki biz buna bugün nimet içerisindeyken sahip çıkmazsak Allah subhanahu ve teala bizden alır, başkasına verir. Ve o zaman da hem dünyanın rezilliğini, hem yaşamın rezilliğini, hem de ölümün rezilliğini Allah bize tattırır vel-iyâzu billah. O yüzden sürekli Allah'tan sebat temenni edeceğiz. Sürekli sebat dileyeceğiz. Rabbim bizi Müslüman öldürsün.